Serin geçti. Evet. Ekim'den sonra o yirmi beş günü de bulabilir. O üç, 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 dördüncü yaprağı oluşturma zamanı. Bu normalde on beş ile yirmi gün arasıdır. Normal hava koşullarında. O zaman attığınız gibi Mehmet Bey dediği gibi normal düş-, yani tavsiye edilen dozu da sonuca gidersiniz. Ama burada şu var. Ben ilacı attım, artık çıktım. Öldürebilirsiniz de. Ama ondan sonra yapacağınız iş şu. Tarlayı mümkün mertebe susuz bırakmayacaksınız. Toprak havayla temas etmeyecek. Çünkü toprak havayla temas ettiği zaman o yabancı otlar tekrar çıkar. Özellikle kız otları. Zaten iki yüz santim derinlikteki suda dahi çıkar yukarıya. Onun için yabancılar şunu der. En iyi yabancı ot ilacı sudur. Yani mümkün mertebe bazı mesela bizim Gönen'de de var, Trakya'da da var. Otu öldürüyor. Ondan sonra bir hafta sonra tekrar suyu boşaltıyor. Neymiş efendim? Çek, bitkiler kökü sağlamlaşacakmış, tutunacakmış. Onlara hiç şüpheniz olmasın. İnce normal bir ayarda bu su tutarsanız o kardeşini de yapar, gelişmesini de yaptı, devam eder, hiçbir sıkıntı olmaz. Demek istediğim yani yıla göre değişir. Siz yıla bakmayacaksınız. Çeltiğin, çeltiğe bakacaksınız. Üçüncü yaprak çıktıktan, tamamladıktan sonra dördüncü yaprak görünmeye başlarsa atabilirsiniz.
Gideceğiz. Şimdi doğrusu ne bunun? Bakın bizim çok değerli dostlarımız var. Sadece Türkiye'de değil, bazı ülkelerde de. Şimdi çeltikte ot mücadelesini veya buğdayda veya diğer ürünlerde ne kadar öne alırsanız o kadar başarılı olursunuz.
Yapraklı darılar var.
Evet.
Onlar geri saldı.
Evet.
Kablo attığımız yerde oldu, barya attığımız yerde oldu. Efendime söyleyeyim paket attığımız yerde oldu. Havalar biraz serin gitti. Ondan mı saldı? Neyden saldıysa bayağı bir darı geri geldi.
Evet.
Şimdi dört beş çatal oldu.
Evet.
Çok büyük.
Evet.
Çeltik daha çok ince. kırk günlük. Yani Osmancık'ın geneli öyle.
Hı hı.
Gelişemedi bu sene. Ona nasıl yapacağız? Ne ilacı atacağız?
Tamam, şimdi onlara da gelelim biz madem.
on ikinci gün ilaçladım abi. on iki gün.
Yani çel, çeltiğimizi ektik. on ikinci gün ilaçladık, doğru mu? Peki on ikinci günde çok küçük değil miydi çeltik?
Darılı ölmüyor abi o, yok sonra.
Bakın arkadaşımız nasıl itiraf ediyor, darılar ölmüyor. Neden ölmüyor? Çünkü bunlar dayak yiye yiye böyle en güçlüleri kalmış olan darılardır. Yani bunlar e, düşünün ki bazı tarlalarımız kırk senedir ekiliyor, bazıları yirmi senedir, bazıları on beş senedir. Biz genellikle böyle yapmayız. Tarımda böyle olmaz. Tarımda nedir? İşte üç sene beş sene çeltik ektiniz, araya bir ürün alırsınız. Mesela bu araya aldığınız ürün mısır olur, patlıcan olur, domates olur, biber olur vesaire olur ama şimdi bizim şartlarımız gereği bu arazinin tamamına su verildiği için ve e, üniform olsun, yani çiftçinin işi kolaylaşsın sulama anlamında vesaire anlamında mecburen ne yapıyoruz? İntensif tarım yapıyoruz. Buna intensif tarım deniyor. Yani yoğun tarım. Şimdi girdiğiniz zaman e, bütün alan çeltik ve herkes aynı işi yapacağı için mesela çeltiğe sen ot ilacı atarken mısır zarar görmeyecek. Mısır'a atarken efendim işte e, domates zarar görmeyecek. Yani burada ne olmuş oluyor? Kolay oluyor. Bu da önemli bir şey çünkü.
Şimdi biz e, ilaçlarımızın hepsini hangi firma olursa olsun, şu anda biz burada firma olarak konuşmayalım. Teknik olarak konuşuyoruz. Hangi firmadan gelirse gelsin, hangi akademisyen arkadaşımız olursa olsun konuşacağı şeyler normalde böyledir. Fakat bu işin bir de çiftçi ayağı var. Yani araştırmacılık, hassasiyet ayağı var, bir de çiftçi ayağı var. Peki çiftçimiz ne yapacak? Çiftçimiz şartları asıl yönetecek olan, direksiyonda olan kişilerdir. Ve dört gözle bekler çiftçimiz. En kısa zamanda, en uygun zamanda ilacı kullanmayı bekler. Aynı zamanda havanın en uygun olmasını, işte rüzgarsız olmasını, efendim işte yağmursuz olmasını bekler vesaire. Dolayısıyla şimdi burada kritik, başarının kritiğinde ne var? Zamanında ilaçlama var. Bakın arkadaşımız bir ilaçlama yaptı ve şimdi tabii biz e, ilaçlar eskiden beri kullanıldığı için birçok grup ilaçlar bağışıklık gelişiyor. Bu bağışıklık özellikle darıcanın normalde Türkiye'de dört tane çeşidi vardır. Bu dört tane çeşitin en az iki tanesi burada oluyor. Bu iki tanesinden birisi çok çok dişlidir. Yani beyaz darı dediğimiz sizlerin. Peki beyaz darı niye öyledir? Beyaz darı e, karakter olarak, yapı olarak çeltiye biraz fazla benziyor. Yani çeltiyi andırıyor. Biraz acemi e, çiftçiler ya da e, acemi böyle meslektaşlar bunu birbirinden ayıramazlar. Şimdi bu benzerlikten dolayı bunun mücadelesi zordur. Ne yapıyoruz o zaman? Her şeyi tam hassas zamanında yapıyoruz. Bakın biz e, bundan yaklaşık yirmi iki sene önce bin dokuz yüz doksan sekizde e, Gönen'de bir deneme kurduğumuz zaman o zamanki kullandığımız ilacın yüz mililitre dekar dozu, yani bir litre ilacı on dekara attığınız zaman bütün beyaz darılar kömür gibi olmuştu. Ben bunu çok kendi gözlerimle gördüm. Peki bugün aynı tarlaya yüz mililitre dozu, yani bir litreyle o kadar tarlayı ilaçlayın, siz emin olun ki bir tanesini öldüremezsiniz beyaz darıların. Buna tanıksınız, doğru mu?
Doğru. Doğru.
Peki neden? Şimdi bunun temelinde şu var. Bunun temelinde oradaki çiftçimiz sürekli tarlasını da e, çeltikle muhatap etmiş. Sürekli çeltik ekmiş oraya ve sürekli aynı ilacı kullanmış üst üste. Tabii antibiyotiklerde de bu var bizlerin kullandığı, değil mi? Yani aynı ilaçları kullanırsak doktorlarımız ne yapıyor? Değiştiriyorlar antibiyotiğimizi. Başka bir antibiyotik veriyor. Direnç gelişmesin diye işte vesaire. Şimdi aynı olay burada da var. Dolayısıyla biz bu şartları yönetirken dikkatli oluyoruz. Şimdi bunu ben niye bu kadar uzattım? Şundan dolayı. Bu problemler küçülmüyor, büyüyor. Büyüdüğü için bunu küçültmemiz gerekiyor. En başında bizim Yapacağımız en önemli değerli şey zamanında ilacımızı kullanmak. Dolayısıyla ona dikkatimizi çekiyoruz. Birinci şeyimiz budur. Eskiden dipotları derdik, hatırlarsınız. Yani e, Latince olarak Lindernia derdik ona biz. O da öyleydi. Böyle yemyeşil bir halı olurdu alt tarafta. Çeltik diz boyu ama aşağıda halı vardı neredeyse. Çeltiğin kökünde bir tane şey bırakmazdı. İşte azot, fosfor, potasyum neyse işte kükürt vesaire ne yapardı? Sömürürdü. Bu da ona benziyor.
Aynen aynen.
Şimdi
Aynen öyle.
Şu işte sizin dediğiniz.
biz bunun biz bunun kimliğini teşhis edeceğiz. Alacağız şimdi numuneler. Kimliğini teşhis ettikten sonra e, burada mevcut olan bayi arkadaşlarımızın üzerinden bilgi göndereceğiz. Onlar gerekirse size S M S'le, gerekirse telefonla bilgi verirler. Anlaştık mı bu konuda?
Bilgiyi direkt alsak bizim bayicimiz zaten bilir.
Biz önce bunu teşhis edelim. Yani bunun kimliğini, dünyaca bilinen bir kimliği oluyor yabancı otların. İnsanlarda olduğu gibi. O kimliğini teşhis edeceğiz. Ondan sonra size diyeceğiz ki bu budur. Alabilecekse bu konuda arkadaşlarımız bizler hakimiz. Yani size doğru bilgiyi, doğru bilgiyi ulaştıralım. Siz
İhtiyacı var.
Bitkiye ne kadar bir zarar verir yani.
Eskiden e, kroski çeltiği kullanıyorduk. Gübreye fazla yüklenmiyordu. Zaten yatıyordu.
Evet.
Bu gübre şey atıyoruz.
Tren yolu yani.
Heh.
yirmi bir azot atıyoruz.
Anlarlar bilirler.
Tesiri aradaki zamana gelmeden bitiyor.
Oturma odası için hani e,
İkinci bir sefer atmak gerektiriyor.
Şimdi bak. Öyle arada bir kere atmayacaksın işte. İki sefer atacaksın. Şeyin sizin sülfat gübresinden çeltik üreden daha fazla faydalanır. Üreyi ne yapıyorsunuz? otuz kilo atıyorsunuz. Sülfat da otuz kilo atıyorsunuz. Çünkü sülfatta attığınız o, üre, üre siz o zaman iyi ki sizi hastalıktan sizin çeltikler etkilemiyor.
otuz, otuz, otuz beş kilo üre atıyoruz.
otuz beş kilo üre attığınız zaman ne olur biliyor musun? on beş kilo saf azot atarsınız bir seferde. Ama siz otuz kilo e, sülfatı ekim sonrası, yani ekimden ilaç sonrası atacaksınız. Geri kalan yirmi beş otuz kilo veyahut da yirmi kilo duruma göre tekrar sülfatı ekimden elli beş altmış gün sonra, hani salkım oluşma başlar altta, o zaman atacaksınız. Besin maddesi bulunmazsa salkımda tane oluşmaz. Salkımdaki tane sayısı azalır. Sizin veriminizi ne oluşturur? Şeyde ilaçtan sonra atacağınız gübre kardeşi, o zaman da attığınız gübre de salkımda tane sayısını oluşturur. Tarlaya girersiniz, ne bakarsınız? Çok salkım var. Bir tane salkım koparırsınız. yüz elli iki yüz tane. Ya bu sıra veriminiz iyi olacak dersiniz. Bunu sağlamanız için iki sefer atacaksınız. Sizin o atacağınız otuz beş kırk kiloluk ürenin yarısı bir kere kullanılıyor. Yıkanıp gidiyor. Paranız boşa gidiyor.
Azot boşu ediyor.
Boşa gidiyor tabii. Çünkü çeltiğin gübresi, özellikle üstten atılacak gübre sülfattır. Bizim yaptığımız çalışmalar bunu göstermiştir. Dünyada yapılan çalışmalar bunu göstermiştir. Amerika yeniden keşfetmeye gerek yok. Çeltiğin gübresi, üst gübresi sülfattır. Niye?